Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Üçüncü tecvid kuralımız meddi munfasıl.
Evet hocam.
Bir önceki dersimizi hatırlayacak olursak meddi muttasılı icra etmiştik.
Evet.
Ne demiştik? Meddi muttasıl neydi? Kelime manası bitişik uzatma demekti.
Evet.
Tecvid ıstılahında harfi metten sonra sebebi metten hemze gelir ve bu ikisi aynı kelimede olursa meddi muttasıl olur demiştik. Hükmüne vacip demiştik. Kıraat alimlerimizin ittifak ettiği bir konuydu bu. Yani görüş birliği sağlamışlar. Demişler ki meddi muttasılın hükmü 4 eliftir. 2 elif zaten vacip olandı, değil mi?
Evet.
Şimdi üçüncü tecvid kuralımız meddi munfasılla devam ediyoruz. Neden 3 dedik? Birincisi meddi tabii, ikincisi meddi muttasıl, üçüncüsü meddi munfasıl.
Evet.
Şimdi şunu diyebilirsiniz, ya biz harfleri işlemiştik. Harflerin mahreçleri, işte başta, ortada, sonda yazılışları, okunuşları, bunların hepsi tecvid ilmine girişti. Tabii yani biz bu kuralları daha iyi öğrenebilmek için ne yaptık? Harflerle başladık. Hatta demiştik ki harfler nedir? Tecvid ilminin asıl konusu harflerdir demiştik. O yüzden biraz harflerde ehemmiyet verdik harflere, mahreçlerine, başta, ortada, sonda yazılışlarına, okunuşlarına, harekeyle, değil mi?
Evet.
Şimdi asıl kurallar olan tecvid ilmiyle devam ediyoruz ve üçüncü maddede meddi munfasıl. Ne demek meddi munfasıl? Ayrı uzatma demek.
Evet.
Kelime manası olarak ayrı uzatmak manasına geliyor. Tecvid ıstılahındaki manasına baktığımızda harfi metten sonra yine muttasıla benziyor tarif olarak bir yerde ayrılacak.
Evet.
Harfi metten sonra ki bu vav, ya veya elif olabilir.
Evet.
Üçünden herhangi bir tanesi. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelir ve bu ikisi ayrı ayrı kelimelerde olursa bu meddi munfasıldır. Ayrı uzatma. Bir daha tekrar edelim. Harfi metten vav, ya veya elif gelir, sebebi metten de hemze gelirse ve bu ikisi ayrı ayrı kelimelerde olursa meddi munfasıl olur.
Evet. Evet hocam.
Buradaki fark birincisi bu. Her ikisinin ayrı ayrı kelimelerde olması, ikincisi de yan yana gelmeleri. Yani arada bir fasıla yok.
Evet.
Araya yine bir şey girmiyor. Tek fark nedir? Birinin bir kelimenin sonunda olması ki bu harfi mettir. Vav, ya veya elif.
Evet.
Diğerinin de sonraki gelen kelimenin başında olmasıdır. Başka bir fark yok. Tabi hükmüne bakalım şimdi de. Meddi munfasılın hükmü, yani kaç elif miktarı uzatacağız. Burada muhtelefun fih ifadesini görüyoruz kitabımızın tarifine göre.
Evet.
Meddi munfasıl en çok 4 elif miktarı uzatılabiliyor. En azsa 1 elif miktarı uzatarak okuyoruz.
Evet hocam.
Şimdi muhtelefun fih dedik ya, burada kıraat alimlerimiz ihtilafa düşmüş.
Evet.
Yani görüş ayrılığı var burada. Şimdi bazı alimlerimiz demiş ki, hatta okumuşlar, bir eliften daha fazla uzatmışlar. Bazı kıraat alimlerimiz de bir elif miktarı uzatmışlar.
Evet.
Yani bazıları asli met üzerine ziyadesiyle çıkmışlar, uzatmışlar ki asli met neydi? Bir elif miktarıydı değil mi? Metti tabii mesela öyleydi.
Evet.
Bunun üzerine çıkmışlar bazı alimlerimiz. Bir eliften daha fazla uzatmışlar. Bazı alimlerimiz ise buna ziyade etmemişler. Asli metnin üzerine herhangi bir ziyadede bulunmamışlar. O yüzden burada görüş ayrılığına düşmüşler. Ama bizim kıraatimize göre en fazla 4 elif miktarı uzatabiliyoruz. En az bir elif zaten uzatmamız gerekiyor.
Evet.
O yüzden ne demişler? Meddi munfasılın hükmü caizdir demişler. Bir başka detayımız var burada. Biz dedik ki harfi metten vav, ya veya elif gelir.
Evet.
Sebebi metten de hemze gelirse. Hatırlayacağınız üzere biz hemzeyi iki kısımda görmüştük. Şekil itibariyle, yazılış itibariyle. Birincisi dik olan uzun hemze.
Evet.
İkincisi de kırık hemze, yani küçük hemze diye tabir ediyorduk. Meddi muttasılda biz neyi gördük daha çok? Ekseri olarak kırık hemzeyi görüyorduk değil mi? Harfi metten sonra sebebi metten kırık hemze gelirse diye tabir etmiştik.
Evet.
İşte meddi munfasılda biz genellikle harfi metten sonra uzun elifi görüyoruz. Harekeli olan ve uzun dik şekilde yazılan hemzeyi daha çok görüyoruz. Tabii bunun da yine meddi muttasılda olduğu gibi birkaç istisnai durumu var. Yani Kur'an-ı Kerim'de bazı ayeti kerimelerde baktığımızda Meddi munfasıl olarak okuduğumuz, kuralı bu şekilde uyguladığımız ama yazılışta başta kırık hemzeyi gördüğümüz birkaç nadir kelime var.
Evet.
İnşallah onları ilerleyen derslerimizde göreceğiz.
Evet.
Burada bizim maksadımız çok detaya girmeyelim. Bu işi, yani bu ilmi yalın haliyle anlatalım istedik.
Evet.
Ama bizim bileceğimiz burada nedir? Meddi munfasıl, harfi medden sonra sebebi medden hemze gelir ve bu hemze genellikle yani %98-99 dik olarak yazılır.
Evet.
Şimdi misallerimize geçebiliriz. Tarifimizi yaptık. Bunu yani ister meddi tabii olsun, ister meddi muttasıl olsun, ister meddi munfasıl olsun. Biz bunları tarif ediyoruz ama bunları pratikte görmezsek kavramamız geç olabilir.
Evet.
Hemen bir an önce kavramak, pekiştirmek için misaller bizim için, örnekler bizim için çok önemli. Şimdi meddi munfasıl kuralımızı örnek kelimelerle görelim. Evet, burada ilk kelimemiz La ilahe illallah derken en baştaki lam elif kelimesiyle başlayalım. Şimdi burada harfi metten elif var, değil mi?
Evet.
Biz ne demiştik? Harfi metten vav ya elif, üçünden herhangi bir tanesi gelebilir.
Evet.
Sonrasında da sebebi metten hemze gelir ve bu ikisi ayrı ayrı kelimelerde bulunursa demiştik. Bakalım. İşte burada elif, la kelimesinde bir elifimiz var, değil mi?
Evet.
Bu kelimeden sonra ilahe kelimesindeki işte şu kırmızı karakterli gördüğümüz hemze, değil mi?
Evet.
Evet. Harekesi de esredir. Burada ayrı ayrı kelimelerde gelmiş. Yani la ve içerisindeki elif bir kelime, ilahe başka bir kelime.
Evet.
Burada elif sonda gelmiş. İlahe kelimesinin başında da yine hemzemiz var. Ne demiştik? Meddi muttasılla munfasılı ayıran en büyük özellik munfasılda dik hemze şekilde gelmesiydi. İşte burada gördüğümüz üzere hemzemiz dik bir şekilde yazılı olarak gelmiş. Bu farkı buradan ayırıyoruz. Değil mi? Genellikle böyle geliyor demiştik. Burada ne oldu? Araya da bir fasıla girmeyecekti. Bu da şart.
Evet.
Birisi kelimenin sonunda ki bu harfi mettir. Bir kelimenin sonunda. Diğeri de, yani diğeri dediğimiz sebebi metten gelen hemze başka bir kelimede ama başında.
Evet.
Birbirini takip eder. Müteakip ifadesi var kuralımızda.
Evet.
İşte burada ne olmuş? Kaç elif miktarı uzatıyoruz? 4 elif miktarı uzatıyoruz.
Evet.
Değil mi? La ilahe, la ilahe. Her ikisi de ayrı ayrı kelimelerde gelmiş. Diğer bir örneğimiz, okuyalım. Ya Eyyühellezine.
Evet.
İlk misalde yine elifi görmüştük harfi metten.
Evet.
İkinci misalde de yine elifi görüyoruz burada. İşte bu Y harfinden sonra elif gelmiş, harfi met olarak gelmiş. Niye? Çünkü harekesi yok. Şartlar yerinde. Kendisinden önceki harfin harekesi üstündür. Evet, kuralımıza göre birinci şart yerinde.
Evet.
Harfi metten vav, ya veya elif demiştik. Burada elif gelmiş. Bakalım ikinci şart yerinde mi? Ne demiştik? Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelmesi lazım. Gelmiş mi?
Evet.
Gelmiş. Eyyühe, e, şuradaki e. Ve bu ikisi aynı kelimede mi? Değil. Ayrı ayrı kelimelerde. Yani bu elif ya kelimesi bir kelimedir. Elifle beraber.
Evet.
Eyyüha'daki bu hemze de eyyüha kelimesinin bir ferdidir. Bir parçasıdır.
Evet.
Dolayısıyla her ikisi de ayrı ayrı kelimelerde gelmiş. Bunun adı nedir? Meddi munfasıldır.
Evet.
Okuyalım, sizden dinleyelim.
Ya eyyühellezine.
Evet. Burada dikkat edeceğimiz nokta nedir? Buradaki mettir, değil mi?
Evet.
Ama sadece o değil. Diğer harflerin hakkını da vererek okuyoruz. Yani bir kuralımızı icra ederken diğer kuralımızı da ihmal etmeyelim. Önemli. Yani buradaki y'nin hakkını da vermemiz lazım. Almış olduğu harekeyle beraber nasıl seslendirilmesi gerekiyorsa o şekilde seslendiriyoruz. Diğer bir örneğimiz Tubu ilallahi, tubu ilallahi. Evet, burada işte burada kırmızı karakterle gördüğümüz harfi metten ne var?
Evet.
Vav var, değil mi?
Evet.
Vav harfi gelmiş. İlk iki misalde neyi görmüştük? Elif'i görmüştük harfi metten. Bu misalde de vav'ı görüyoruz. Vav sakin. Kendisinden önceki harfin harekesi ötredir, değil mi? Evet. Dev. Harfi metten vav gelmiş. Peki sebebi metten de hemze gelmiş mi? İlallahi. İlallahi derken ilah kelimesinin başında ne var? Bir hemze var.
Evet.
Dik şekilde yazılmış meddi munfasıl alameti, değil mi?
Evet.
Dik olarak, genellikle dik olarak yazılır demiştik. Ve burada görüyoruz dik olarak yazılmış. Tubu bir kelimedir. İlallahi başka bir kelimedir.
Evet.
Ayrı ayrı kelimelerde gelmiş ama araya da herhangi bir fasıla girmemiş. Şu elif, şuradaki vav'dan sonra gelen elif harfi met değildir. Bu başka bir kural için burada. Bu kafamızı karıştırmasın. Bizim buradaki kuralımızda harfi met olan hangisidir? Vav harfidir. Ve tubu ilallahi, tubu ilallahi. Evet. Burada yine ne yaptık? 4 elif miktarı uzattık.
Evet.
Hızlı okuduğumuzda burayı bir elif miktarı uzatmamız zaten gerekiyor.
Evet.
Evet, normalde biz yavaş okuduğumuz için ne yapıyoruz? 4 elif miktarı uzatıyoruz. Yani bunun hükmünü unutmayalım. Caizdir demiştik. Neden? Çünkü muhtelefun fih, yani kıraat alimlerimizin ihtilafa düştüğü bir konudur demiştik.
Evet.
Meddi munfasılın uzatılması konusunda. Böylelikle bu kelimemizi de bitirdik. Son misalimize baktığımızda okuyalım önce. İnni ehâfu, İnni ehâfu. Evet. Burada bu da ya'yı olana misal. Harfi metten hangisi gelmiş? Uzatma harflerimizden ya harfi gelmiş.
Ya.
Bu da onun misalidir. Elif olanı gördük, vav olanı gördük. Şimdi de son misalimizde ya'yı görüyoruz. Burada ne olmuş? Bakalım. Harfi metten ya gelmiş.
Evet.
Kendisinden önce ki harfin harekesi esredir. Bu da önemli. Değil mi?
Evet.
Heh. Şimdi bakıyoruz. Bunun meddi munfasıl olabilmesi için birinci şartımız yerinde mi? Yerinde. Neden? Çünkü harfi metten y gelmiş.
Evet.
İkinci şartımız neydi? Sebebi metten bir hemzenin gelmesi. Bakalım ehâfu derken evet burada işte dik şekilde yazılan elifi görüyoruz, hemzeyi görüyoruz. Bu da ne olmuş? Başka bir kelimede gelmiş, ayrı bir kelimede gelmiş. Velhasıl harfi metten sonra sebebi metten hemze gelmiş ve bu ikisi ayrı ayrı kelimelerde geldiği için bu kuralımızın adı meddi munfasıldır.
Evet.
Yavaş okuduğumuz için yine 4 elif miktarı okuyoruz. Dinleyelim.
İnni ehâfu.
Evet, 4 elif miktarı uzatıyoruz. Şimdi bazen 3 elif okuyabiliyoruz. 2,5, 3. Normalde 4 elif okumamız gerekirken bazen bu meddi belki de biraz acele ediyoruz. O yüzden hakkını tam veremiyoruz. Demiştik ya, acele etmeyeceğiz.
Evet.
4 elif miktarı yavaş okuyoruz. 4 elif miktarı uzatıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Yani bu kuralı neden böyle enine boyuna detaylıca öğreniyoruz? Çünkü bunu şimdi nasıl kafamıza yazarsak, bu şekilde nasıl ezberlersek biz yavaş okuduğumuzda 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ama şunu da diyeceğiz ki evet biz hızlı okuduğumuzda meddi munfasılsa 1 elif miktarı uzatıp geçeceğiz.
Evet.
Yani hem yavaş okurken 4 elifin hakkını hem de hızlı okurken ki en hızlı seviyede okurken de yine 1 elif miktarını asla unutmayacağız. Bir başka detay daha var burada. Diyelim Bu kelimeyi okurken nefesimiz yetmedi. Ahafu kelimesine geçemedik.
Evet.
Yani buradaki amacımız bu iki kelimeyi okumaktı. Değil mi? Yani kuralımızı gerçekleştirmek istiyorduk ama buna nefesimiz yetmedi. Nefesimizi iyi alamadık.
Evet hocam.
Dedik ki inni durduk. Burada nasıl durmamız gerekir? Diyelim nefesimiz yetmedi. Bu kuralımızı icra edeceğiz mi? Etmeyeceğiz mi? Evet. Etmeyeceğiz.
Evet.
Eğer bu kelimede biz duruyorsak, yani birinci kelimede duruyorsak, harfi medin olduğu kelimede sadece harfi medin olduğu kelimede duruyorsak, burada meddi tabii kuralını gerçekleştireceğiz.
Evet.
Nefesimizi bir daha toplayacağız. Geriden alırken yani vasıl halinde. Eğer biz bu iki kelimeyi birleştireceksek kuralımızı ancak o zaman gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Eğer buna nefesimiz yetmiyorsa, bu kelimede duracaksak inni kelimesinde sadece bir elif miktarı uzatıp meddi tabii kuralını gerçekleştirip duruyoruz. İnni ehâfu. Bu şekilde okuyoruz.
Evet.
Vasıl halinde, yani kelimeleri birleştirdiğimiz esnada meddi munfasıl kuralımızı gerçekleştiriyor olacağız. Böylelikle meddi munfasıl kuralımızı örnekleriyle işlemiş olduk. Sırada yine kuralımızı daha çok pekiştirmek için ayeti kerimelerle devam ediyoruz ve bir sureyi burada işleyeceğiz. Bu kuralımızı en çok gördüğümüz surelerden bir tanesi değil mi?
Evet.
Kafirun suresi. İnşallah bu sureyle de kuralımızı daha çok pekiştirmiş olacağız. Artık kuralımızı iyice öğrenmiş olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İlk ayeti kerime. Kul ya eyyuhel kafirun. İlk ayeti kerimede baktığımızda işte burada ya kelimesi, burada ne olmuş? Harfi metten elif gelmiş ve kendisinden sonra ki kelime eyyuha kelimesi, bu kelimede de sebebi metten hemze gelmiş ve dik bir şekilde yazılmış ve her ikisi de ayrı ayrı kelimelerde bulunduğu için meddi munfasıl olmuş.
Evet. Evet hocam.
Yavaş okuduğumuz için 4 elif miktarı uzatıyoruz. Kul ya eyyuhel kafirun. Evet. Her ikisi de ayrı ayrı kelimelerde gelmiş. Arada herhangi bir fasıla yok. O zaman kuralımız yerindedir. İkinci ayet-i kerimenin hemen başında işte burada La A'budu ma ta'budun. Hemen ilk kelimede, ikinci ayeti kerimenin hemen başındaki ilk kelimede gördüğümüz üzere burada bir elifimiz var. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten, kendisinden sonra gelen kelimede sebebi metten hemze gelmiş. Gördüğümüz üzere dik şekilde yazılan hemze gelmiş ve bu ikisi ayrı ayrı kelimelerde olduğu için yine meddi munfasıl olmuş. Yavaş okuyoruz ve 4 elif miktarı uzatıyoruz. La a'budu. Değil mi?
Evet.
Devam ediyoruz. Ve la entum. Burada yine ikinci ayet-i kerimede gördüğümüz gibi yine lam elif var.
Evet.
Burada harfi met olan elif var ve kendisinden sonra sebebi metten dik şekilde yazılan hemze gelmiş ve bu ikisi ayrı ayrı kelimelerde olduğu için yine burada meddi munfasıl kuralımız gerçekleşmiş.
Evet.
Yavaş okuyoruz. Sizden dinleyelim burayı da.
Ve la entum.
Evet. İki şeye burada dikkat edelim. Burayı okurken. Birincisi vav.
Evet.
Ve. Ve yani V değil. Vela değil. Türkçedeki gibi değil.
Evet.
Yani ses olarak evet Türkçedeki karşılığı olabilir. Ama okurken vav'da dudaklar ve çıkaralım. Ve la entum. Evet. Birincisi vav. İkincisi zaten kuralımızı gerçekleştiriyoruz. Bir üçüncüsü de şuradaki mim sakin olduğu için mimle dudaklar kapanır.
Evet.
Entum. Değil mi? Buna da dikkat edelim. Devamında abidune ma a'budu. Evet, burada yine bu ayet-i kerime içerisinde birinci kuralımız burada meddi munfasıl. İkinci meddi munfasılda son iki kelimede gerçekleşmiş. Elif var. Ma kelimesinde sakindir değil mi? Elif, harfi met olan elif ve kendisinden sonra başka bir kelimede ama hemen başında olan sebebi metten hemze gelmiş.
Evet.
Ayrı ayrı kelimelerde olduğu için burada yine meddi munfasıl kuralı gerçekleşmiş. Sonraki ayeti kerimede ve la ene abidun ma abettum. Evet. Burada ne olmuş? Yine lam elifi görüyoruz. Burada bir elif var, harfi met ve kendisinden sonra da başka bir kelimede ama hemen ona müteakip olan kelimede sebebi metten hemze gelmiş.
Evet.
Ayrı ayrı kelimelerde olduğu için yine burada meddi munfasıl vardır.
Evet.
Bir sonraki ayeti kerimede yine burada lam elif var, elifimiz var.
Elif, harfi metten elif, sebebi metten entum kelimesindeki hemze sebebi mettendir değil mi? Yani dik şekilde yazılmış, genellikle böyle görüyoruz demiştik.
Evet.
Ayrı ayrı kelimelerde gelmişler. Burada yine meddi munfasıl kuralını gerçekleştiriyoruz. Okurken yine yavaş okuduğumuz için 4 elif miktarı uzatıyoruz.
Evet.
Ve la entum. Çok hızlı okursak kesinlikle bir elif miktarı uzatmamız lazım.
Evet.
En hızlı okuyuşta dahi olsa bu bir elif miktarı uzatıyoruz. Çünkü alimlerin ihtilafa düştükleri nokta burasıydı değil mi? Evet.
Evet.
Ve mâ a'bud derken burada yine aynı ayet-i kerime içerisinde ikinci kez aynı kuralımızı görüyoruz. Yine üstün bir hareke alan mim var. Ardından elif var, harfi met olan elif ve bu kelimeden sonra başka bir kelimenin hemen başında olan yine dik surette yazılan elifi, hemzeyi görüyoruz. Ayrı ayrı kelimelerde oldukları için meddi munfasıl olmuştur. Son ayeti kerime tamamını okuyalım diye, yani kuralımız olmayabilir ama Sure-i Celile'yi tamamlayalım.
Evet.
Lekum dinukum veliyedin. Sadakallahul azim. Böylelikle meddi munfasıl konusunu da elhamdülillah bitirdik. Kısa bir özetleyelim, dersimizi bitirelim değil mi?
Evet.
Meddi munfasıl ne demek? Kelime manası olarak ayrı uzatma demektir. Tecvid ıstılahında harfi metten sonra sebebi metten hemze gelir ve bu ikisi ayrı ayrı kelimelerde bulunursa meddi munfasıl olur.
Evet.
Hükmü caizdir. 4 elif miktarı uzatıyoruz ama hızlı okuyuşlarda bir elif miktarı da kesinlikle uzatıyoruz.
Evet.
Muhtelefun fih'tir hükmü. Yani bu tecvid ilminde genellikle karşılaştığımız bir tabir. Yani meddi muttasılda ne demiştik? Muttefakun aleyh demiştik değil mi? Üzerinde ittifak ettikleri bir konu. Muhtelefun fih görüş ayrılığına düştüğü kısımdır. Yine kıraat alimlerimizin görüş ayrılıklarına düştüğü noktadır. Böylelikle bu dersimizi de bitirdik. İnşallah bir sonraki dersimizde meddi lazım konusuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nef'akumullahu nef'an mübina.